Bugün sizlere sıfır atığın ne olduğunu, geri dönüşümün hayatımızdaki öneminin ne olduğunu anlatacağım. Sizler de beni güzel bir şekilde dinlerseniz sunumumuzun sonunda sizlere hediyeler dağıtacağım.
Bir de hayvanlar, bitkiler.
Arkadaşlar, çevre demek okulumuz, evimiz, parklar, adım atacağız peki? Hayır.
Hayır.
Bunları biz geri dönüşüm kutularına atacağız. Geri dönüşüme. Doğru mu?
Doğru.
Bunlar çöp değilmiş arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 3 tane işaret var. Çevreyi temiz tutmak. Ben size söyleyeyim mi? Arkadaşlar, birinci okumuz toplamak. Şimdi biz bu suluğu aldık. Bu suluk plastikten yapılmış. Doğru mu?
Doğru.
Şimdi biz bu suluğu aldık. Bu suluğumuzu kullandık, kullandık, kullandık. Bu suluğumuz yeni bir suluk haline getirdik. Ve burada da 3 işlemi yapmış olduk. Doğru mu? Bir ton atık kağıttan geri kazanılması kaç ağacı kesilmekten kurtarır arkadaşlar? Hiç düşündünüz mü? Mesela dışarıda biliyorsunuz kağıtlar nereden üretiliyor? Ağaçlardan üretiliyor. Doğru mu? Sizce bir ton, yani bu kadar büyüklükte kağıt üretmemiz için kaç tane ağacın kesilmesi gerekiyor sizce? 40. Biraz yaklaştım.
45.
45.
Haliliye Belediyesi duydunuz mu daha önce? Evet. Sizlere Başkanımız Mehmet Can Polat'ın selamlarını getirdi. Sizlere çok selam söyledi. Bu eğitimin sonunda sizlere ufak da bir hediyesi olacak. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şimdi atıyorsunuz, onları karşılığında sizlere kart veriyorlar. O kartın içine puan yüklüyorlar. O puana göre siz ne kadar atık biriktirirseniz Haliliye Belediyesi'nden ücretsiz orada bulunan ürünlerden alabiliyorsunuz. Neler var orada? Oyuncak bebekler var, arabalar var, çantalar var, resim defterleri var, toplar var.
Satranç var.
Yapacağınız tek şey çöpe atmamak, geri dönüşüm kutusuna atmak. Geri dönüşüm anlatacağız. Ondan sonra Başkan Mehmet Can Polat amcanızın sizlere ufak bir hediyesi olacak. Anlaştık mı?
Anlaştık!
Geri dönüşüm nedir? Daha önce duydunuz mu? Atık veya dönüşüm. Kimler biliyor?
Sıfır.
Bravo sana. Söyle bakalım, ayağa kalk, ismin ne?
Bir şeyi yeniden yapmak, mesela şişeyi çöpe atacağına bir şeylere.
Bravo sana.
Bir de suyu öğretmenim.
Harikasın. Efendim?
Cam şişeler, bir de
Piller.
piller.
Çak bakalım. İbrahim'e kocaman bir alkış. Bravo İbrahim.